Popüler müzik grubu Katsai'nin sevilen üyesi Sofía, ülkesi Filipinleri sarsan siyasi kriz karşısında gösterdiği cesur duruşla sosyal medyanın gündemine oturdu ve büyük takdir topladı. Genç sanatçı sanatla ve aktivizmle iç içe büyümüş, tanınmış bir aileden geliyor. Annesi ülkenin sevilen oyuncu ve şarkıcılarından Carla Guevara, babası ise Manila'nın tanınmış dansçılarından ve şeflerinden Basilio Guevara. Ancak Sofía'nın bu cesur duruşu belki de bir aile mirası. Zira büyük babası Domingo Guevara da bir zamanlar diktatör Ferdinand Marcos'un ilan ettiği sıkı yönetime karşı dimdik duran, sözünü esirgemeyen isimlerden biri olarak hafızalara kazınmıştı. Ülkede milyarlarca dolarlık vergi gelirinin sahte sel yardım projeleri adı altında usulsüzce harcandığı iddiaları ortalığı karıştırmış ve halkı sokağa dökmüştü. İşte tam bu gergin atmosferde Sofía sessiz kalmayı reddetti. Tepkisini göstermek için kişisel Instagram hesabını seçti ve on binlerce takipçisine şöyle seslendi. Filipin halkının sesi güçlü ve sarsılmazdır. Bugün aranızda gösterilerde bizzat yer alamasam da kalbim sizinle. Sizi duyuyorum, neler olduğunun farkındayım ve sonuna kadar destekliyorum. Sofía'nın bu paylaşımı sanat ve müzik dünyasında adeta bir bomba etkisi yarattı. Çünkü onun gibi popüler idollerin çoğu, kariyerlerine zarar geleceği veya hedef gösterileceği endişesiyle siyasi konularda sessizliğe bürünmeyi tercih eder. Ancak Sofía bu geleneği yıkarak önemli bir adım attı. Sosyal medya kullanıcıları Sofía'yı bu cesur tavrından dolayı adeta alkış yağmuruna tuttu. Ayrıcalıklı bir geçmişe sahip olmasına rağmen toplumsal sorunlara bu denli duyarlı olması ve halkının yanında yer alması büyük takdir topladı. Pek çok kişi, onu ülkesinin dertlerine sırtını dönen ve konfor alanından çıkmak istemeyen diğer ünlülerle kıyaslayarak Sofía'nın gerçek bir sanatçı ve sorumlu bir vatandaş duruşu sergilediğini vurguladı.